Ana muhalefet lideri nerede? Kemal Kılıçdaroğlu Aydın'daydı, Ege'deydi sevgili izleyenler, biliyorsunuz. Az önce de söyledim. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan'ın gündeminde e, Kemal Kılıçdaroğlu da vardı ve Sayın Kılıçdaroğlu şu cümleyi kurdu. Namusuma, şerefime dil uzatıyorlar. Yüreğime taş basıyorum, cevap vermiyorum.
Namusumuza, hatta haysiyetimize dahi dil uzatıyorlar. Yüreğimize taş basıyoruz. Onlara cevap vermiyoruz.
Meydanlarda hem Cumhurbaşkanı'nın hem de Başbakan'ın sert sözlerinin hedefindeki C H P lideri Kılıçdaroğlu yine eleştirilere cevap vermedi ama Erdoğan ve Yıldırım'ı uyarmayı da ihmal etmedi.
Konuştukları sözlerin hangi sonuçları doğurabileceklerini bilmeleri lazım.
Fox Haber uçağının ardından Aydın yolunda bu kez C H P liderinin otobüsündeydi.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Denizli'nin ardından Aydın'da seçmenleri, sevenleri tarafından otobüsünün önü kesildi. Sadece sözlerle değil, vücut diliyle de onlarla selamlaşıyor.
Ege turunun Aydın durağında S T K'lara seslendi Kılıçdaroğlu. Vatandaş Kemal olarak konuşuyorum dedi. İlk eleştirisi partili Cumhurbaşkanlığına geldi.
Partizan bir cumhurbaşkanı mı istersiniz, tarafsız bir cumhurbaşkanı mı istersiniz? Farz edelim seçildi. Arabasına kendi pa- partisinin bayrağını mı taşıyacak, Türk bayrağını mı taşıyacak?
Kılıçdaroğlu bir kez daha bu kadar yetki tek adama verilmez dedi.
Bir kişiye yetki veriyoruz, al tepe tepe Türkiye'yi kullan diyoruz. Bu memleketi biz sokakta bulmadık.
Toplantılar, mitingler, tempo yoğun, zaman çok önemli. Eline geçen her fırsatı hayır için çalışarak değerlendiriyor C H P lideri.
Yollardayız, Aydın'a gidiyoruz.
Evet.
İki yol var önümüzde, biri evet, biri hayır. Nereye çıkar bu yol?
Her zaman hayıra çıkacak. Hayırlı bir iş yapacağız.